Mustafa, kuşumuzun başını bekliyorsun.
Açayım mı?
Arkadaşlar kuşumuzu şimdilik böyle bir sepetin içerisine koyduk. Üzerine tül örttük. Çünkü kafesimiz yok.
Babam kafesi alacak.
Evet, yeni kafes alacağız.
Anne açabilir miyim artık?
Yavaşça aç bakalım ama kaçar. Bak gördün mü? Kaçacak Mustafa, kaçacak, kapat. Gördün mü?
Ama değmek istiyorum.
Çok mu sevdin sen?
Evet.
İsmini ne koydun söyle bakalım arkadaşlara.
Sürpriz bulut.
Sürpriz limon.
Ay.
Unuttun mu?
Ya. Unuttum. Aa.
Babamız sürpriz yaptığı için sürpriz koyduk ismini. Rengi de sarı olduğu için limon koyduk. Sürpriz limon.
Anne dokunuyorum.
Bakalım mı? Bakın. Ay çok tatlı değil mi?
Değil mi?
Mustafa uzun zamandır istiyordu kuş.
Evet.
Böyle aldık, artık Mustafa'nın arkadaşı oldu. Tatil okullarda Mustafa ile artık oyunlar oynayacak. Mustafa bir uçarsa da yakalayamayız yalnız.
Evet.
Az önce çok zor yakaladık arkadaşlar. Mutfak dolabının üzerine çıktı ta.
Hoppa.
Elini yiyecek Mustafa'nın. Çok seviyor seni.
Evet.
Oradan bakalım. Bakın.
Uy uy.
<laughs> Minik kuş. Mustafa. Çok mu sevindin sürprize?
Babacık babacık. Evet. Bu şarkı mı söylüyor?
Yok anneciğim, ötüyor.
Daha yeni aşkım aşkım diyordu, duydun mu?
Ben anlamadım. Öyle mi diyor?
Evet. Tırnakları çok yumuş.
Gel buradan bak, gel. Bak orada bekliyor. Beni çıkartsalar diye bekliyor.
Anne kaç.
Kaçırma, dikkat et, tamam mı?
Babam gelince çıkartacağız.
Evet. Şimdi bizi elimize almaya birazcık korkuyoruz o yüzden.
Anne onda video. Ben korkmuyorum.
Hadi al o zaman. Hadi al ama bırakma, tamam mı?
Bırakırım.
Hayır.
Bak değiyorum bile.
<laughs>
Dur. Ben yine.
Eline geliyor, gördün mü? <laughs> Gördün mü? Limon.
Sürpriz.
Cici kuş.
Sürpriz kutu.
<laughs> Gördün mü anneciğim?
Evet.
O seni çok sevdi.
Anne sürpriz yumurta.
<laughs> Evet, sürpriz yumurtalar kutusu da sarı oluyor ya, tam bir sürpriz yumurta bunun ismi.
Ne Evet. Yumurtam gelsene. Yiyeceğim.
<laughs> Kaçacak bence o.
Bana kızdı.
<laughs> Anneciğim onu uzatma.
Evet uzatmıyorum.
Bakın burada. Burada bir cici kuş var.
Anne. Anne galiba bu şey. Kız.
Kız mı diyorsun sen? Baba gelince bir baksın.
Evet. Anne kuşu seyrediyorum.
<laughs> Kaçırma, tamam mı? Bak oradan. Kafesimiz gelseydi kuşumuz rahatlardı değil mi anneciğim?
<laughs> Tırnağına değiyorum.
<laughs> Mustafa çok mutlu, çok.
Anne beni. Ay, gelince bir de yem alalım.
Evet, ay çıktı. Eyvah, kaçırdık, kaçırdık Mustafa, kaçırdık.
Aa, anne.
<laughs> Kaçtı, gördün mü?
Şimdi nasıl tutacağım?
Dursun orada Mustafa, dursun. Baban gelince yakalar. Şimdi baba geliyor ya. Gördünüz mü? Kaçtı. Anneciğim orada dursaydı. Nereye kaçırdın Mustafa?
Arkamda.
Bakın dolabın üzerine kaçtı bu sefer de, eyvah.
Babam
Mustafa yakalayabilecek misin sen onu? Nasıl oldu da kaçtın öyle Limon? İn aşağıya.
yataktan zıplaya zıplaya alırım ben.
Limon lütfen aşağıya iner misin?
Limon.
Mustafa üzüldün mü kaçtı diye?
Yo, hatta sevindim.
<laughs> Özgür kaldı diye sevindin değil mi? Dikkat et, düşersin. Limon gel aşağıya, abinin kucağına gel. Bak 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 orada. Dur anneciğim orada dursun. Dur orada.
Parmağıma gel.
Hadi abinin eline gel.
Elim ısrar.
Az önce ilk geldiğinde Mustafa'nın kafasında geziyordu ama şimdi kaçıyor.
Gel babacık, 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 babacık.
Sen onun babası mı oldun?
Evet.
<laughs>
Sen de hala mı oluyorsun?
Ben hiçbir şey olmayayım onun.
Yok. Yok, yok, yok.
<laughs> Limon neden çıktın yuvandan?
Anne yakalayabilir misin?
Ben yakalayamıyorum ki, bende cesaret yok anneciğim.
Anne tutar mısın?
Baksana kaçıyor.
Aa!
Dur orada dursun, orada.
Anne gönderdim o tarafa, denesene.
Elimi ısırırsa ben çok korkarım. Kaçtı. Aa, kafama kondu. Eyvah, benim kafama kondu.
Ya benimkine ne?
Mustafa bekle, sabit dur, belki senin kafana da gelir. Limon aşağıya gelir misin?
Anne sen hareket ettir onu. Şey benim kafama gelsin.
Ne yapayım?
Hareket ettir onu.
Onu oradan hareket mi ettireyim? Nasıl ettireyim?
Şöyle el kol hareketi yap.
Limon aşağıya gel Limon. Bak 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 gel. <laughs> Kalkmıyor anneciğim, orada durmak istiyor. Sen çık oraya, belki gelir. <laughs> Bak yine oraya çıktı, yaramaz. Benim kafama konacağını Mustafa'nın kafasına koy. Çok üzülüyor Mustafa, gel.
Anne al koy.
Geliyor Mustafa, geliyor. Ama gelmedi. Mustafa bekliyor ama gelmedi.
Anne kaçır oradan. Kaçır.
Limon lütfen Mustafa'nın kafasına konar mısın? Mustafa çok istiyor.
Yakala. Yakalarım mı?
Yok oradan gelir şimdi sen kafana bak. <laughs> Limon aynanın önünden iner misin? Konacak konacak. Eyvah nereye kondu? Yine benim kafama.
<laughs>
Limon. Mustafa'nın kafasına kon limon.
Anne hareket ettir.
Hadi bakalım yakından görün limonu.
Anne hadi.
Limon. <laughs> Kamerayı yiyecek.
Kamerayı yiyecek. Anne bir elinle harekete yaptır.
Yine yukarıya kaçtı. Mustafa sana gelmiyor. Yavaş anneciğim yavaş. Eyvah eyvah eyvah.
Eyvah.
Tamam Mustafa bence orada dursun abisi. Eyvah benim kafama konacak yine. Heh, yere geldi gel. Evet yere geldi.
Limonum. Limon.
Otur da konuş.
Anne.
Uzan. Uzan.
Neredesin kanki?
Evet.
Kanki gel.
Cici kuş.
Kanki.
Belki oradan senin kafana gelir Mustafa. Sen kımıldama. Güzelce dur.
Anne yemeğini neden yemiyor?
Yemiştir anneciğim sepetin içerisinde. Kafesi gelirse daha rahat olacak. Öyle yatma anneciğim, sen sabit dur.
Anne.
Efendim bebeğim.
Bir şey sorabilir miyim? Hani şey var ya yemlik daha diğer kuşa.
Evet. Kafesi geldiği zaman orada daha rahat olacak. Bu bizim artık evimizin yeni üyesi.
Yeni yem.
<laughs> Limon abinin eline çıkar mısın? Öyle dur Mustafa. Bana geliyor ya. Benim kuşum değilsin sen, Mustafa'nın kuşusun.
Anne ben tutarım aslında.
Benim korktuğumu anladı galiba. Tut hadi tut. İstersen böyle dursun oyna. Konacak Mustafa. Konacak da az daha.
Ha koyayım mı yuvasına?
Hadi koy.
Ha koy.
Al hadi. Aa, kondu Mustafa'nın kafasına. Gördün mü Mustafa? Ay Mustafa şimdi de bana kondu.
Kurtardım seni.
Kaçtı Mustafa.
Ya kafamızı koşuyorlar.
Tırnaklar batıyor biliyor musun?
Bana batmıyor. Saçım çok olduğundan olabilir.
Olabilir. Limoncuk.
Anne limon.
<laughs>
Anne bak kuyruğuna şöyle değdim.
Evet. Limon. Limon teşekkür ederiz Mustafa'nın kafasına kondun.
Anne yuvasından yem alayım mı elimde?
Hadi azıcık al bak ama her yere dökülür anneciğim.
Anne bir şey olmaz.
Orada yiyebilir o.
Ben tutabilirim.
Mustafa'cığım orada yesin.
Anne ıslatmış yalnız.
Limon. Evet, ıslanmıştır. Suyunu dökmüş ya. Şimdi Yuvan gelecek. Sana güzel bir ev hazırlayacağız.
Anne bir düşünsene, bir şey diyeceğim. Yemek yiyorsun, limon da kaçmış gelmiş parmağına kondu, ne yaparsın?
Evet. Korkarım.
Ne yaparsın?
Korkarım ben bu yaramazdan. Bana değil Mustafa'ya gitmen gerekiyor. Yaramaz seni.
Anne uykusu gelmiş. Hop hop hoppa.
Bırakalım burada dursun bence biraz hadi. Baba geliyor zaten şimdi.
Hoppa hoppa.
Baba gelince o da tanışsın.
Anne buradan ya gel. Hipnoz ettim.
<laughs> Elini hareket ettirdiğini takip ediyor.
<laughs>
<laughs> Kameraya gel.
Anne anne anne. Şöyle oynuyor.
<laughs>
Oh my god style.
Evet.
Baksana.
Hadi bakalım.
Oh my god.
Yuvası gelince tekrar tanıştıracağız sizi, görüştüreceğiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın Limon'la. Hoşça kalın Mustafa'yla.